Merhabalar. Bugün Python'da basit matematik işlemleri ve print fonksiyonunu göreceğiz. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle ufaktan bir tanıtım geçmek istiyorum. Gerçek hayattaki matematik fonksiyonları ile Python'daki matematik fonksiyonları arasında, pardon operatörleri arasında aslında bir fark yok. Hemen gelin bunu gösterelim. Ha, bu arada bunu geçen videoda göstermiştim sizlere. Şuraya idle yazarak çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi hemen toplama işleminden bahs-, ba-, e, bahsedeceğim arkadaşlar. beş artı beş diyorum. on yaptım. beş artı iki diyorum. yedi yaptı. Yani herhangi bir problem yok toplama işlemimizde. Çıkarma işlemi de aynı şekilde dokuz eksi sekiz yapıyorum. Burada bir sonucunu görüyorum. altı eksi üç yapıyorum. Tekrardan üç sonucunu görüyorum. Yani toplama ve çıkarmada kesinlikle bir değişiklik, sıkıntı yok. Lakin konu çarpma kısmına geldiğimizde maalesef var. Arkadaşlar şöyle sekiz, normalde ya-, ne yapmamı beklersiniz? İşte tire falan atmamı beklersiniz. Ben ne yapıyorum? Yıldız koyuyorum. iki yazıyorum ve on altı sonucunu alıyorum. Siz programlamada iki sayıyı çarpacaksanız arkadaşlar yıldız işareti koymak zorundasınız maalesef. Bakın şöyle bir yıldız attım. Bir tane error verdi ama sıkıntı değil. Mesela dokuz çarpı üç yapayım. Bakın yirmi yedi yaptım. Bir de bölme işlemine geçelim arkadaşlar hep birlikte. Arkadaşlar maalesef, e, bölme işlemi de değişiyor. Bölme işlemi de şöyle tire oluyor. Hemen gelelim. Mesela sekiz bölü iki yapayım. Bakın ne yaptı? dört sıfır yaptı. Bu arada burada ondalıklı değerini de gösterdi. Mesela diyelim ki on beş bölü iki büyük ihtimalle yedi buçuk verecek. Evet, yedi buçuk verdim. Burada gördüğünüz gibi bölme işlemimizi de yaptık. Bundan sonra arkadaşlar mod alma geliyor aslında. Arkadaşlar mod almayı hepiniz biliyorsunuzdur. Ama ben yine de göstereceğim. Mod alırken de mesela yirmi, e, şöyle mod iki diyorum. Neymiş? Sıfırmış arkadaşlar. Yani bunun kalanı, bölümünden kalanı sıfırmış. beş mod iki diyorum. Bakın burada da sonucu gördüğünüz gibi bir olarak bana veriyor. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki matematikte bir üslü sayılar var. Ben şöyle Paint'ten size göstermek istiyorum. İşte mesela üslü sayı yazarken beş üstü iki yazıyoruz değil mi? Bu da beş çarpı beş anlamına geliyor. Sonuç yirmi beş oluyor. Bu arada kusura bakmayın yazamadım. Biz bunu Python'da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. beş çift yıldız. Az önce çarpma işaretinde kullandığım yıldızı koyuyorum iki kere. iki diyorum. Bakın sonuç burada yirmi beş anlamına geliyor. Bunu işte ne bileyim sekiz Üst iki diyebiliriz. Bakın altmış dört yaptı. Yani buradakiyle aslında çok bir farkı yok. Başka bir operatöre gelecek olursak da floor division. Arkadaşlar bu floor division, e, bölme işlemini tam olarak yapmayı sağlıyor. Mesela on beş bölü iki yaptık ya biz az önce. yedi buçuk kaldı değil mi? Biz bunu on beş bölü bölü şöyle iki yaparsak bakın burada yedi sonucunu görüyoruz. Yani sayıyı direkt yediye ora-, e, eşitliyor. Çok bir anlaşılmayacak kısımları yok. Siz de böyle küçük, e, antrenmanlar yaparak devamını getirebilirsiniz. Bu arada diyelim ki işlem önceliği olacak. İşte beş artı üç, e, ne diyelim burada? altı ça-, pardon, artı altı çarpı altı diyelim değil mi? Bir sonuca bakalım arkadaşlar. kırk dört yaptım. Bir daha yazalım. beş artı üç artı altı çarpı altı. Arkadaşlar eğer işlem önceliği yaptırmak istiyorsanız matematikte olduğu gibi şöyle parantez işareti içine alıyorsunuz. Şöyle hemen bir alalım. Şunu silelim. altı çarpı altı yazalım buraya hemen. Bakın şimdi gördüğünüz gibi yine kırk dört sonucuna vardık. Diyelim siz işte ilk önce beş ile üçü toplatacaksınız. Tabi burada başka bir şey yapalım biz. Ee, yedi artı sekiz diyelim. Tabi bunları ilk önce paranteze alalım. Çarpı pardon iki çarpı iki diyelim. Ha, burada olmadı arkadaşlar. Çok özür dilerim. Nasıl yaparız şimdi bunu? Ben birazcık yanlışlık yaptım burada. Şunu bir kopyalamak istiyorum hemen. Şuraya atmak istiyorum. Şöyle artı dersem. Bakın on dokuz sonucunu görmüş oldum. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Siz de matematik işlemlerinizi parantez içine alarak, e, onlara öncelik verebilirsiniz. Hiçbir değişen yok. Arkadaşlar şimdi bizim önemli bir şeyimiz var. Yani Python'da eğer bir şeyleri ekrana yazdırmak istiyorsak, işte bir matematik işlemini veya bir yazıyı ekrana yazdırmak istiyorsak print fonksiyonunu kullanıyoruz. Normalde burada işte mesela selam yazdığımda ben direkt selam gözüküyor. Neyse ben direkt fonksiyonu şöyle göstermek istiyorum. Parantezi açıyorum, çift tırnak koyuyorum. Bir tane daha koyuyorum çift tırnak. Parantezi kapıyorum. Ardından çift tırnağın içine, e, şöyle yazalım. Bu bir yazıdır diyorum ve gördüğünüz gibi bu bir yazıdır diye ekrana çıkıyor. Siz print fonksiyonunun içinde arkadaşlar matematik işlemleri de yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Mesela iki çarpı iki dört diyorum. Bakın dördü de bastı. Hiçbir problem yok.
Şimdi bir düşüneyim, daha gösterebilecek bir şey var mıdır? Şu anlık yok gibi. Eğer hatırlamadığım bir kısım olursa diğer videoyu saklarız. Bu arada arkadaşlar, e, diğer videoda değişkenleri göreceğiz. İnşallah. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.